Herhalde yok ya.
Kişilik Minecraft'ı geçiyorum. Ya, <laughs> klasik.
Bunlar bizlik değil onlar.
<laughs> Var, oynayan büyükler var da yok. İkisi yok ya.
Yapacak bir şey yok o zaman abi.
Vallahi.
Şu Need for Speed ne kadar acaba?
Temiz mi diye bakayım.
Bir de baksana zahmet.
Need for Speed'in temizin geldiğini çok, çok bakalım.
Olmazsa bunu da alayım yeter.
Vallahi temiz gibi. Hemen hızlı bir çek. Allah.
Aslında ben o sende olur diye gelmiştim buraya ama.
Hangisi?
It Takes Two.
It Takes Two. Belki koleksiyonda bir tane vardır. Bu temiz. Bunun fiyatına bakmamı ister misiniz?
Bakar mısın abi birazdan?
Tek kişilik ama bilginiz olsun. Çift kişilik değil.
Tamam, sıkıntı yok.
Okey. Hemen It Takes Two PlayStation 4 pardon neydi o? Need for Speed.
Need for Speed evet.
Need for Speed Payback. Farklı fiyatlarda 3 tane var. 1500, 1200, 1500. O da başlangıç fiyatlarıdır. 1200. 1100'den aşağı veremem. 1100 lira. Diğeri 600 lira.
1100'den aşağı veremem.
1100 artı 600. Toplam 1700 yapıyor ikisi.
1600 alsan olur mu benim için?
1000'e mi yapayım diyorsunuz? Çok düşmüş oluyorum ya. Piyasası 1500 lira civarı.
Zaten Kayseri'den geldim yani. Biraz bir 100 liradan ikram yapsan daha iyi olur benim için.
1600 okeydir.
Pazarlıktır.
Okey. 1600 okey.
Kart çeksene zahmet abi ben
Bir de üstüne kart.
İban atayım istersen.
<laughs> Yok, IBAN zaten mümkün değil de. Nakit olsa en azından bankanın %3'ünden kurtuluyorsun. Banka biliyorsunuz %3 keser ya. Ay, nakit kestim. Ah. 1600 birisi alışveriş yaparsa artık onu değerlendireceğiz. 600 o nakite basmayacaktım. Pat. Şuradan okutabilirsiniz. Teşekkürler. Dostlar yayında her şey yolunda mı? Biraz hızlı başladım farkındayım. Şu an her şey okey gibi, güzel. Bir şifre girmeniz gerekecek. Şuradan. Teşekkür ederim.
Onayladı mı?
Hı?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz dostlar. Görüşürüz. Saygılar, sağ olun. Merhaba. Canlı yayın oldum biliyorsunuz. Ses Canlı yayında hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun canım. Merhaba. PlayStation 5 ve Switch oyunları. Oo, ne yapıyoruz bunda?
Vermek istiyorum.
Verecek, satacaksınız.
Satacağım abi. Aynen öyle.
Aklınızda fiyat var mı?
Yok valla. Çok uzun yoldan getirdim bu arada hepsini.
O zaman güzel fazla Avustralya'da.
Avustralya'dan. Aynen öyle.
Peki. Bana bir teklif yapsanız.
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Ya birkaç baktım internetten fiyatlarına.
Hı.
3000'e 2000 küsürlere falan satıyorlar bir şeyler. Ben yemeyeyim, çok teşekkür ederim.
Vallahi vallahi.
Ronin de 2000 küsür falandı.
Hı.
Bilmiyorum işte. Siz ne derseniz ben vereyim.
Ha, Ronin var bir de. Dostlara oyunları gösterebilir miyim?
Tabii tabii.
Şu çevireyim de. Yer misiniz bu arada gerçekten?
Vallahi teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi. Dostlar oyunlarımız bunlar. Hızlıca göstereyim şöyle. Ben bir teklif yapacağım arkadaşa. Netlerse bu kamerayı ha, şöyle bir teklif yapalım. Kamerayı şöyle biraz çevirsem ne dersiniz? Şöyle biraz çevirebilirim. Şöyle daha iyi mi? Peki o zaman 3000 lira teklif edeyim mi?
3000 olur.
Emin misiniz?
Eminim son karar.
Vallahi.
Sırf sana getirmeye geldim zaten abi.
Gerçekten. O zaman 3000 lira diyoruz.
Aynen öyle.
3000'de anlaştık. 3000 teklif yok. Banka hesabına havale yapmam lazım. Türkçe, çok özür dilerim. Türkçe diyorum ya.
<laughs> Türkiye var.
Türk IBAN numaranız var mı?
Var abi.
Varsa süper, bir gidapsız dolduralım hemen o zaman. Kusura bakmayın. Siz onu doldururken şöyle. Şuradan Türkçe IBAN. 1, 2, şöyle. Buradan isterseniz şuradan isim soyisim, TC önemli.
Tabii.
İsim soyisim, TC, telefon, adres. Buradan kimse görmüyor değil mi? Tamam süper. Buradan tüm bilgileri girebilirsiniz zaten. Dostlar merhaba. Canlı yayındayız. Ufaklığın babası. İsmini müsaade ediyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Bütün her şeyi biliyorsunuz kuralı.
Gidebilir miyiz? Tabii ki.
Tabii tabii lütfen lütfen buyurun. Canlı yayındayım. Ses canlı yayındayım. Hoş geldiniz dostlar merhaba.
Şey, Dying Light
Dying Light 2'yi sattım. Dying Light 1'de yok.
yok.
Evet. The Crew.
Yok yok. Bir gözden geçireyim.
Keyfine bak, hiç acele etme. Dükkan senin. Zamanımız var bu arada bol. Hatta sen rahat bak, ben arkadaki arkadaşlar vallahi lütfen keyfinize bak, çekecek bir şey yok.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Makine getirmiştiniz. Tamam, okey. Buyurun gelebilirsiniz isterseniz. Ben aynı anda birkaç kişiyle yavaş yavaş ilgilenirim. Sizin için problem yoksa.
Resident Evil var.
Resident Evil yok.
Tamam.
Battlefield var. Dishonored. Zombie Army. Bakayım başka neler var gördüğüm. Tekken, Ezio Collection, Rage, Battlefield 5. Bayağı oyun var. Bunlar PlayStation 5 oyunları. Sen 4 mü 5 mi var?
5.
5.
Biliyorsunuz.
Oo, kalın kasa. Ha. Tamam, kalın kasa.
Şunlar kolları.
Bir dakika. Bunlar bu 3 tane kol.
Benim şunlar benimki. Hayır hayır ikisi.
Ha ikisi. Şu yok. Onu ben kaldırayım. Aklınızda fiyat var mı? Ben direkt çıkar.
Hayır bir fiyat belirlemedim ben. Sen ne söylüyorsan odur.
Vallahi.
Piyasayı bilen sensin.
Yok estağfurullah. Bir oyunlara bakayım mı? Şöyle hepsini çıkar. Doldurduk mu? Hemen gelin. Bir de telefon numarası rica edeceğim oraya. Sağ olun.
Bunlar 4 oyunları.
Hı hı.
Şunlar da evde kalmış 3 oyunları.
Hı hı.
Bunlar şeyler.
3 de vardı sizde o zaman.
Hı hı.
3 konsol sattınız mı? 3.
Bayağı oluyor.
Valla. Oyunlardan birkaçına bakayım. Makine tamir görmemiş. O anlamda güzel. Birkaç oyuna ben bakayım.
Şurada oyun standı olarak var bir yerde.
Ha, bunu 3D Print'ten yapmışlar.
Hı.
Evet, 3D Print'ten yapmışlar. Sormak istediğiniz soru varsa çekinme.
Last of Us Part 2.
Last of Us Part 2 yok. Bir bulabilirim belki ama.
Yok.
Bir oynadın mı?
Ben oynadım.
Ha, anladım. Doldurur mu? Hemen geliyorum.
Sıkıntı.
Ben ne tarz oyunlardan hoşlandığını sorarsan
Oyunlar temiz.
Belki Minecraft ya da Black Ops olabilir.
Bir Black Ops 4 çizik. O da çok pahalı bir oyun değil. Oyunlar temiz. Makineyi bir test edeceğiz. Fan sesi var ama seri açılmamış, içi açılmamış. Bu güzel bir şey. En fazla fan sesi olur diye düşünüyorum. Eğer mekanik ve HDMI sorunu yoksa. Kollar da orijinal diye bakayım. Kollar. Bu yan sanayi.
Doğrudur.
Bu yan sanayi. Etiketi yok ama belli yani. Şu orijinal kol. Peki. Ben size bir teklif vereyim isterseniz düşünün. Bu şekilde oyunlarla birlikte yan sanayi kolumuz var. 4.5 teklif edeyim mi size?
Düz yapalım. Olur mu?
Yukarı doğru mu?
Hı hı.
Ha. Yukarı doğru. 5000.
Hı hı.
5000. 3.5 oraya olsa, 3750 oraya olsa. 3.5, 5. Tamam. Okey. Ama makineyi bir test edeceğim. Bir 5 dakikanızı alacağım. Anlaştık mı? İBAN numarası var. Havale yapacağım çünkü. Süper, harika. Sormak istediğiniz soru varsa?
Black Ops oynasam.
Black Ops 4 hikaye modu yok. Sadece online oynayabiliyorsun. O da sunucu açık mı bilmiyorum. Açıktır muhtemelen. Ama hikaye bekliyorsan hani Modern Warfare Call of Duty Vanguard'daki bir hikaye yok. Bilgin olsun. Bir tek zombi modu oynayabilirsin. Ben de arkadaşın hemen gider pusulasını doldurayım. Switch. Aha böyle yazdım Allah. PS5 oyun. 3 bölü 6. Ben tanesini 600 aşağı yukarı 600'den hesapladım. O zaman 4 buradan 4, 1, 600, 600, 4 yer 600, 2, 400, 2, 400, burada 600, burası 3000 yaptı. Bugün 22'siymiş. 22, 8, 25, 3000, 3000, burada 3000 yaptı. 3000 lira. Şurada İBAN diyorum. İBAN. Tamam, süper.
Geçen sene 6.
Bu adamlar İBAN'la havale yapacağım size. Para transferleri, IBAN havale gönderen. Şurada, şu hesaptan gönderelim biz. IBAN'ı şuradan okuyabilirim. Teşekkürler. Çat diye okudu. Var, harika. Şöyle bir isminizi, soy isminizi tam olarak doldurmanız gerekecek. Makineyi hemen test edeyim. Hemen yardımcı olacağım. Oyuna baktın mı?
Bunu
Vanguard. PlayStation 5 var sende.
evet.
Bu 5. Tamam. PlayStation 5. Okey, bu Vanguard.
Ya da Spider-Man 2,
Spider-Man 2'nin bir tane var çizik. Onu satmam.
tamam.
Miles Morales'in vardı, o bitti. Spider-Man yok. Vanguard okey. 18 yaş tutan bu arada. Oyun bilginiz olsun.
Teşekkür ederim lira.
Ha süper. Teşekkür ederim. 3000 demiştik. 3000 buraya. Açıklama gider. Pusulası no.
Amerika'da.
Şu an benden çıktı. Bir kontrol ederseniz ben de fotoğraf çekeyim buradan. Süper.
Şimdi geldi.
Geldi mi? Harika. Çok teşekkür ederim. Hızlı bir alışveriş oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Güzel oyunlar için teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun var mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hemen ne yaptık? Vanguard. Süper.
Bakabiliriz abi.
Hemen bakayım fiyatına. Şu makine hemen bir takarken bir yandan zaman kazanayım istiyorum. Allah. Çocuk orada klima vurabilir, dikkat et. Uzun süre oturduğunda. O çalışırken orada Vanguard'ın fiyatına bakalım. PS5 Vanguard. Bir temiz bir diye bakma şansın var mı? Buradan şey yapabilirsiniz, koyabilirsiniz. Buyurun lütfen.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Keyfinize bakın.
Kendi birikimleriyle düzenli olarak böyle arttırımlarıyla geliyor, oyun alıyor sizden.
Aa, süper. Kutu alması güzel çünkü ileride temiz kullanırsa satabilir her zaman. Tabii bana satarsa ucuza satar ama son kullanıcı her zaman daha güzel paraları satabilir. Spreyimi bulamıyorum. Spreyi nereye koydum acaba? Sprey şuradaymış, hep aynı yerde. Ses. Yayınınızda sorun yoktur umarım. Dostlar, yayında sorun var mı? Oyun tertemiz.
Bakalım ona göre bir
Sizde. Bakalım hemen ne kadar olacak?
ne kadar şeyim var bak ona göre sana abi. <laughs>
Hı?
Bütçen de kendi alır, ben kendi alacağım diyor da bakalım. Biz bütçeyi 8 her zaman.
Belki baba destek çıkabilir.
O ondan yana sıkıntı yok.
PS5 Vanguard 1959 liradan başlıyormuş sıfırı. Başlangıç fiyatı o. Bir de bitiş fiyatı var. 1950 lira ama piyasası 1900 ile 2000 arası sıfırı. O zaman biz sana 1600 yapalım mı?
Yok, çok zor bana.
Hı.
Yani böyle bir ben şey yaparım ama istiyorsan sıkıntı yok. Abi.
Aklına başka oyun varsa sorabilirsin. Zamanımız var zaten, sorun yok. Hangisi o? World War 2. World War 2 daha fiyat olarak daha mantıklı. PS4 Call of Duty. World War 2 sanırım 900 lira falan olması lazım. 1029 başlangıç fiyatı, 1029 ile 1400 arası. 850 yapabilirim ben.
Yani onun da tam bir 800 lirası var diyorum.
Tam 800 lira. 800 de yaparım o zaman. O 800 de yaparım. Ama silip çizip bakalım temiz mi? Onu bir kontrol etmem lazım ki mahcup olmayalım daha sonra. Üflememe bile gerek yok. Tertemiz.
O kadar. O zaman sen çıkar paranı ver.
Tamam.
Kart nakit?
Nakit olacak.
Nakit.
O alıyor bizden.
Süper.
Bir koyuyor kenara.
Maşallah süper.
<laughs> Sağ olsun.
Allah süper.
Biz bir de kare alamadık. Birkaç kere geldik. Bir kare alabilirsek size.
Ha. Tabii tabii ben her zaman yardımcı olurum. Estağfurullah.
Burada 8.
Bir sayalım hemen.
Sorun sen kullanabilirsin.
2, 3, 4, 5, Allah 6, 7, 8. Tam 8 aldık. Bu fişimiz. Onu oyun içine koyayım ben isterseniz.
Dur bakalım. Senin telefon daha iyi çeker. İstersen açarsan hemen oğlum kamerayı.
Fotoğraf.
Keyfinize bakın, hiç sorun yok.
Ya da ben yoksa ben sizin için nasıl yapayım fark etmez.
Hiç sorun yok.
Ben olmayacak mı yukarıda?
Gel bakalım.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Ben sizden rica edebilir miyim?
Teşekkür her zaman bizden. Estağfurullah.
Bir kusura bakmayın.
Buyurun, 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 buyurun.
Arkadaşların da dışarıdakilerin şeyini alıyorum ama.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nezaket için ekstra teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Fatih.
Kolay ister misiniz gitmeden? Şöyle. Sen ister misin küçük?
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi satışlarınız olsun. İyi yayınlarınız olsun.
Tekrar çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Hemen makineyi test etmeye başlıyorum. 18'den büyük canlı yayın yaptığımızı biliyorsunuz zaten. Girebilirsiniz. Sorun yok lütfen. Canlı yayın yaptığımızı biliyorsunuz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorum tabii.
Eyvallah. Ben satıyorum bir yerden ama valla o kadar çok kişiyle konuş.
Ben her zaman sizi görüyorum o yüzden.
Eyvallah.
İlk defa
O kadar çok kişiyle konuşuyorum ki.
önce bir sizi göreyim dedim. Daha önce dükkan buraya geldim.
Sağ olun, var olun. Ha?
Acaba dükkan nerede diye Haritalı uygulamasından baktığım zaman göremiyordum dedim.
Hı hı. Ha.
Nasılsınız?
Vallahi koşuyoruz gördüğünüz gibi.
Yeni bir yeriniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Ben bir şey diyecektim de.
Estağfurullah, buyur.
PES 21 ne kadar? Var.
PES 21 piyasada 4000 lira civarı.
4000 mi?
Evet.
Sizde de 4000.
Bende yok. Olsa 4 olacaktı. Sıfırları 5 civarı. Ama PES 21 her zaman pahalı bir oyun. Yani FIFA varken artık.
Biz FIFA oynuyoruz da hani biz hani nostaljik olarak kalsın diye, hatıra kalsın diye.
Ha, anladım.
Şu anda FIFA'yı da heyecanla bekliyoruz.
Anladım.
O da Eylül'de çıkacak.
26'yı.
Sürekli oynadığım için.
Hı hı.
Şu an e-futbol oynuyoruz. O da normal telefonda oynanacak bir oyun. PlayStation'da oynamaz. Geçen yükledim. Topu şut atıyorsun, havaya gidiyor.
Hı. Hı.
Kontrol edemiyorsun yani. Bir de peki fan var mı sizde PlayStation 5 için?
Fan.
Evet.
Fan standlarından.
Evet. Ne kadar abi fiyat?
Onlardan bende yok, onlardan bende yok. Ama o üçüncü parti ürünleri ben genelde satmamaya çalışıyorum.
Ya bizim biraz şeyimiz sürekli ısındığı için PlayStation 5 Slim var. Bazen içeriye koyduğun zaman hava almadığı için sürekli bazen ısınıyor 2 saat 3 saat.
Sıcak havalarda aslında normal. Çünkü havalar çok sıcaktı bir dönem. Şimdi havalar biraz daha iyi. Ama böyle kullanırken açık bir alanda kullanırsanız, sağda solda dolabın içinde değil de açık alanda kullanırsanız sorun olacağını sanmıyorum.
Bazen çıkıyorum, bizimkiler aynı yere koyuyor. Çok teşekkür ediyorum ben. Şöyle söyleyeyim, aynı yere koyuyorlar. Ben de çocuklar zarar görmesin diye PlayStation'a gözüm gibi bakmaya çalışıyorum yani artık piyasada yükseldi.
Ha. Hı.
Bir de ben daha uygun olduğu zamanlarda almıştım.
Hı. Anladım.
Öyle diyorum. Sizi iyi gördüm bu arada.
Estağfurullah. Valla koşuyoruz biz de. Gördüğünüz gibi.
Vallahi.
Buyurun buyurun lütfen buyurun.
Yani seni görmeye geldi.
Eyvallah. Fan online satış sitelerinde çok var. Tahmini 500-1500 arası fiyatları ama ikinci el yok yok, sıfır.
Ben bir de sıfır olsun, garanti olsun yani.
Bir şu markaya bakabilirsiniz. Okumuyorum sesli olarak. Bir şu markaya bakabilirsiniz. Onun fanları piyasada var.
Tamam o one evet.
O da bayağı yaygındır zaten.
Bir bakalım. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Var mı bir isteğiniz?
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Canınızı sağlık. Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olasın.
Saygılar. Sağ olun. Sağ olun. Dostlar merhaba. 18'den büyük müyüz? Değiliz.
Ablam benim abi.
Ablası olsa da kusura bakmayın. Anne baba dışında olmuyor. Çok çok özür dilerim. Ha, fotoğraf canımsın gel. Ben gelirim. Ben gelirim yanına. Sıkıntı yok. Canlı yayın, ses görün canlı yayın. Cansın estağfurullah. Buyurun buyurun buyurun. Hop geldim böyle.
Bir tane de Selçuk.
Tabii. Çok teşekkür ederim dostlar.
Çok teşekkür ederim abi. Memnun oldum.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Saygılar diliyorum. Sağ olun. Merhaba 18'den büyük. Gel.
Kolay gelsin. Evet, 23 yaşındayım.
Canlı yayın, ses görün canlı yayın. Hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Abi bende PlayStation için FIFA 24 var. PlayStation 5 için.
FIFA, PlayStation 5 için FIFA 24 var.
Evet.
Satacaksın.
Takas yapacağım. PlayStation 4 için olanıyla.
PlayStation 5 FIFA 24 ve PlayStation 4 FIFA 24 alacaksın.
PlayStation 4, evet. Buyur abi.
Anladım. Bende var mı? PlayStation 4'lerin FIFA 24'leri daha pahalıdır. Bilgin olsun.
Hı hı. Ne kadar fark var?
Yani üzerine Bunda çizikler var. Bunu almam. Şuralarda hemen zaten görüyorsun çizikleri.
Hmm.
Ama fark çıksa bir 500-600 çok rahat fark çıkardı ama bu çizik.
Hmm.
Evet. Bunu değerlendiremeyiz.
Ha. Peki PlayStation 4 için bir oyun alalım. Boş gitmeyelim maksat.
Vallahi hiç sorun yok canım, estağfurullah. Burada istediğin oyun varsa bakabilirsin. FIFA'larım var adetli.
Hı hı.
Bayağı varmış bu arada. Şurada da, burada da varmış. Her yerde FIFA 20. Şunlar FIFA 20. Şunlar FIFA 20. Bunların hepsi FIFA 20. FIFA 22'ler var. İstersen PlayStation 5 olduğun için söylüyorum. Onun dışında aradığın bir oyun varsa direkt bakabilirsin.
FIFA'lar ne kadar abi fiyatları?
22'ler mi?
22 PlayStation 4 için.
PlayStation 700 filandır herhalde düşünüyorum. Bir bakayım ben fiyatına. Bir saniye şuradan. PS5 FIFA 22.
4 abi, 5 değil. PS4.
Ha bende 4 yok, 5 var.
Ha, 5 mi var?
22'nin 5'i var, evet, orada gösterdiklerim 5. FIFA 20 istersen FIFA 20 fiyatına bakayım.
Tamam, 20 olur.
FIFA 20 fiyatına bak o zaman. FIFA 20 FIFA 20 gelen var yok. 800 800 yani 650 700 arası olmak zorunda. 650 okeydir benim için.
Tamam abi, alayım ben bir tane.
FIFA 20. İngilizce olsa senin için sorun olur mu? CD okuyor.
Yok, sorun yok.
Makine okey. Görüntü okey. Mekaniği okey. CD de okuyor. Benim için tamam. Daha detaylı teste gerek yok. Türkçe İngilizce fark etmez diyorsun.
Yok, fark etmez.
Harikasın. Bunu temizleyeceğim.
Abi yeğenim şu an canlı yayını izliyor. O da senin sıkı takipçin.
Ha, sağ olsun var olsun. Sağ olsun var olsun. Teşekkür ederim.
Onun için bir video daha ayarlayabilirsek eğer. Küçük bir selam videosu telefondan.
Video. Onlar özellikle yapmamaya çalışıyorum. Ama zaten buradaysa yani canım var.
Buradan bir el sallayalım o zaman.
Aynen. <laughs> Ah, yok. Bu çok temiz görünüyor ama şuradaki döküntüleri görüyor musun? Bak çok gözden kaçacak bir şey. Vay be. Bir kenara attım bunu. Bu olmadı. Dın dın dın. Boş çıktı. Şu ne? Çizik. Şunları kenara koyayım da bari karışmasın. Şuradan devam ediyorum ben. Mükemmel. Tertemiz. FIFA 20. 600 benim için okeydir. Kart nakit okeydir. 600. Buradan okutabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Klima bana çarpıyor baba ya. Koyalım mı biraz?
Şimdi çarpmaz. Bir bak bakalım. Süper.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz abi?
Tabii ki de ne demek, estağfurullah.